Son olarak Al-Nassr forması giyen Jhon Duran transferinde büyük aşama kaydeden Fenerbahçe, Girona'da oynayan Yaser Asprilla için de harekete geçti. Videomuza geçmeden önce sayfamızı takip ederek bizlere destek olursanız seviniriz. İtalyan basınında yer alan haberlere göre Sarı lacivertli yönetimin La Liga ekiplerinden Girona'da forma giyen 21 yaşındaki sağ kanat oyuncusu Yaser Asprilla'yı gündemine aldığı belirtildi. Haberin detayında Kolombiyalı futbolcunun menajeri Jonathan Herrera'nın aynı zamanda Jhon Duran'ın da menajerliğini yaptığı ifade edildi. Kulübüyle olan sözleşmesi 30 Haziran 2030 yılına kadar devam eden Yaser Asprilla 2024-2025 sezonunda forma giydiği 33 karşılaşmada 3 gol ve 1 asist kaydetti. Sağ kanat dışında 10 numara ve sol kanatta da görev yapabilen yıldız futbolcu Kolombiya milli takımında da 8 maça çıktı ve 2 gol ile oynadı. Peki Yaser Asprilla nasıl bir futbolcu? Topla çok rahat, dar alanda etkili hareket edebiliyor, dribling kalitesi yüksek. Orta saha ile hücum hattı arasındaki bağlantıyı kurabilen yaratıcı bir oyuncu. Pas araları ve ani yön değişimleriyle rakip savunmaları zorlayabiliyor. Birebir pozisyonlarda rakibini geçme konusunda çok etkili. Savunmayı kilit açıcı bireysel aksiyonlarla çözebiliyor. Genç olmasına rağmen sahada sakin ve ne yaptığını bilen bir görüntü çiziyor. Karar alma becerisi yaşına göre olgun. Hem merkezde hem de kanatlarda oynayabiliyor. Bu esneklik onu taktiksel olarak değerli kılıyor. Ayrıca fiziksel gelişimini ve savunma katkısını artırması durumunda üst düzey bir ofansif orta saha oyuncusuna dönüşebilir.